Merhaba kanalımın değerli takipçileri. Hoş geldin. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Demet Özdemir, hiç beklemediği bir cevapla herkesi şaşırttı, evlilik gündemimde yok. Son haftalarda Türk şov dünyası. Demet Özdemir'in aşk hayatıyla ilgili söylentiler ortalıkta dolaşıyor. Oğuzhan Koç'tan ayrıldıktan sonra birçok medya kuruluşu yeni ilişkiler ve özellikle de olası bir evlilik için. Ancak ünlü oyuncu ayrılmaya karar verdi. Sessizliğinizi bozun ve açık konuşun. Her şey Demet'in evden ayrılırken görülmesiyle başladı. İstanbul'da ünlü bir iş adamının restoranı. Muhabirlerin kameralarının yanması uzun sürmedi. Anı yakalamak için harekete geçildi ve söylentiler uzun sürmedi. Günlerce. Manşetler ciddi bir yeni ilişkiden ve olası bir gizli evlilikten bahsediyordu. Fakat muhabirler oyuncunun yanına ulaştığında ise oyuncunun cevabı herkesi şaşkına çevirdi. Kendime, projelerime ve iç huzuruma odaklanıyorum. Demet yüzünde sakin bir gülümsemeyle konuştu. Evlilik gündemimde yok. Bu benim yapabileceğim bir şey değil. Hayatımın bu noktasında bunu düşünüyorum. Bu ifade bir tepki dalgasına neden oldu. Sosyal ağlar. Bazı takipçiler desteklerini dile getirirken, bazıları da bunu gizlemedi. Onların şaşkınlığı. Oyuncu, birçok başarılı pembe dizideki rolüyle tanınıyor. Özel hayatı hakkında her zaman çok çekingen davranmıştı, ancak bu sefer konuşmaya karar verdi. Açıkça, başkalarının beklentilerini karşılamamayı öğrendim diye ekledi. Mutluluğum evli olup olmamamla ilgili değil. Yerel bir dergiye verdiği özel röportajda Demet daha da doğrudandı. İnsanların bir kadının hala bu kadar güçlü olduğuna inanmaya devam etmesi inanılmaz. Kendini tamamlanmış hissedebilmesi için evlenmesi gerekiyor. Artık işimle ilgili olarak kendimi tamamlanmış hissediyorum. Arkadaşlarımla, ailemle. Ve eğer bir gün birisi bu yolda bana eşlik etmeye gelirse, bu toplumsal baskıdan değil, sevgiden kaynaklanacak. Yakın kaynaklara göre Demet şu anda yeni bir uluslararası proje üzerinde çalışıyor ve bu da kararını etkiledi. Evliliği düşünmemek. Çok seyahat ediyorum, yeni diller öğreniyorum, yeni zorluklarla karşılaşıyorum. Yeni zorluklar. Bu benim anım. Şu an istemediğim taahhütlerle kendimi sınırlamak istemiyorum. Eski ortağı Oğuzhan Koç'a da gazeteciler tarafından yaklaşıldı ve Demet hakkında doğrudan konuşmaktan kaçınsa da, birçok kişi tarafından şu şekilde yorumlanan bir cümle yayınladı. İpucu, bazı insanların kendilerini bulmaları için zamana ihtiyaçları vardır. Ve bu sorun değil. Sosyal medyada görüşler ikiye bölündü. Özellikle bazı orta yaşlı kadınlar Demet'in bu tavrını memnuniyetle karşıladılar. Biz de buna inanacak şekilde yetiştirildik. Evlilik nihai hedefti ama artık bu değişti, yorumunu yaptı bir Instagram takipçisi. Demet cesaretiyle bizi temsil ediyor. Kamuoyunun tepkisi o kadar güçlüydü ki. Öyle ki Demet Libre etiketi binlerce kadının katıldığı bir trend bile oldu. Özgürlük ve duygusal bağımsızlık hikayelerini paylaştılar. Demet ise yaşanan tartı.